Bizler için gecesini gündüzüne katan tüm sağlık çalışanlarımıza Weltew Home ailesi olarak çok teşekkür ediyoruz.
Bu zorlu süreçte evinde kal Türkiye.
Bizim için çalışan sağlık personellerine teşekkür ediyoruz.
Bizim için gece gündüz özveriyle çalışan sağlıkçalışanlarımızateşekkürederiz.
WeltewHome Sivas ailesi olarak bizler için bu sıkıntılı süreçte canlarını tehlikeye atarak çalışan sağlık personellerine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evinde kal Türkiye.
Hayatlarını tehlikeye atıp e, çalışan tüm sağlık personellerimize teşekkür ederiz.